Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Derya Yanık, Ankara'daki ofisinde İstanbul merkezli Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği heyetini ağırladı. Yanık yaptığı açıklamada Türkiye'nin her zaman Doğu Türkistanlı kardeşlerinin yanında olduğunu vurguladı. Ancak Uygur soykırımı veya Çin'e yönelik net bir suçlama konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ve hükümet adına resmi bir açıklama yapılmamış olması dikkati çekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı bu açıklamasında Çin'e eleştiri getirmeyerek farklı bir yaklaşım sergiledi. Uygur Hareketi Derya Yanık Hanım'la yaptıkları görüşmede Doğu Türkistan İnsan Haklarını İzleme Derneği'nin hazırladığı insan hakları ihlallerine ilişkin raporu sunarak durumu detaylı bir şekilde aktardı. Çin Komünist Partisi rejimi işgal altında tuttuğu Doğu Türkistan'da camileri yıkıp İslami ibadet ve ritüellere yasak koyarken, İslam'ı Çinlileştirmek adı altında yüce dinimizi tahrif ederken, bölgede yaşayan Müslümanlara soykırım uygularken, İslam İşbirliği Teşkilatı gibi teşkilatların Çin'le normal ilişki sürdürmesi en hafif tabiriyle dine ihanet ve dini cinayet. Birleşmiş Milletler tarafından Ağustos 2022'de yayınlanan bir raporda Çin'in Doğu Türkistan'a yönelik baskısının insanlığa karşı suç teşkil edebileceğine karar verdiğinde Uygur Müslümanlarına yönelik zulüm, takip, beyin yıkama ve zorla çalıştırmanın en yaygın ve kampanyalar olduğunu biliyordu. Çin, Orta Doğu'daki gücünü ve nüfuzunu genişletmeye ve Uygur meselesini İslam dünyasında hassas bir konu haline getirmemeye çalışmakta ve bu amaçla Arap ve İslam ülkelerinin hükümetleriyle ittifaklarını güçlendirmiş, uluslararası İslami kuruluşlarla yakın ilişkiler kurmuş ve onları birkaç kez Çin'i ziyaret etmeye ve görüşmeler yapmaya davet etmiştir. Tayvan Liderlik ve Yasama Meclisi seçimleri için hazırlanırken Çin'e ait yüksek irtifa balonlarının ada çevresinde faaliyeti artıyor. Balonların elektronik istihbarat donanımlarını taşıdığından şüphelenilirken bu durum Pekin yönetiminin seçim sürecinde anlık istihbarat toplama çabasına işaret ediyor. Ayrıca balon faaliyetlerinin Pekin'in egemenlik iddiasını vurgulamaya yönelik bir eylem olduğu da değerlendiriliyor. Tayvan'daki liderlik seçimlerinde partilerin Çin'le egemenlik itilafındaki tutumu belirleyici rol oynuyor. Çin, Doğu Türkistan'da gerçekleştirdiği soykırımı uluslararası toplumdan gizlemek amacıyla internet ve ağ güvenliği bahanesiyle dijital baskılarını yoğunlaştırıyor. Bu minvalde Çin Kamu Güvenlik Dairesi 2024 yılını çevrim içi dedikodularla mücadele ve düzenlemeye yönelik özel eylem yılı olarak belirlediğini duyurdu. ABD donanma mensubu bir asker Çin'e hassas askeri istihbarat sağladığı suçlamasıyla çıkarıldığı mahkemede 27 ay hapis cezasına çarptırıldı. ABD Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 26 yaşındaki zanlının rüşvet karşılığında Çin istihbaratına hassas bilgiler vermekten mahkum olduğu bildirildi.
İsrail'in Ahronot gazetesinin haberinde Londra polisinin İsrail'in savaş suçları işlediği yönündeki iddialara ilişkin soruşturma başlattığı belirtildi. Haberde bu konunun İsrail ile İngiltere arasında diplomatik gerginliğe neden olduğu ve İsrail'i olayı protesto etmeye ve bu konulardaki memnuniyetsizliğini dile getirmeye sevk ettiği aktarıldı. Londra polisinin İngiltere'deki havalimanlarından geçen tanıklara Gazze'de işlenen savaş suçları ve insanlığa karşı suçları bildirmeleri çağrısında bulunduğu ifade edilen haberde, İngiltere'deki havalimanlarında yolcular için İngilizce, İbranice ve Arapça, İsrail'de veya Filistin topraklarında bulunduysanız ve terörizm, savaş suçları ve insanlığa karşı suçlara tanık olduysanız veya mağdursanız durumu Birleşik Krallık polisine bildirebilirsiniz ifadelerinin yazılı olduğu tabelaların asıldığına dikkati çekti.